Eski Adalet Bakanı Hikmet Sami Türk, AKP hükümetinin PKK ile hangi şartlarda uzlaştığını sordu. Türk, PKK'nın hedefinin ayrı bir devlet kurmak olduğunu da vurguladı.
Eski Meclis Başkanı Hüsamettin Cindoruk ve eski Adalet Bakanı Hikmet Sami Türk, Bursa'da gazetecilerin sorularını yanıtladı.
Yok, Atatürk adı geçmiyor.
Türk, Abdullah Öcalan'la görüşülmesi gerektiğini söyledi ancak PKK'nın taleplerine dikkat çekti. Uzun vadede ayrı bir Kürt devletinin hedeflendiğini vurgulayan eski Adalet Bakanı, PKK ile hangi şartlarla uzlaşılacağını sordu.
Uzun vadede bu talepler ayrı bir Kürdistan kurulmasında toplanıyor. Ama buna belirli aşamalarla gidilecek. O nedenle o aşamalardan hangisi konusunda şimdi bir uzlaşmaya varılacak?
PKK'nın talepleri karşılanmadan silah bırakmayacağını belirten Türk, yeni anayasa çalışmalarını hatırlattı.
Şimdi yeni metinde ne anayasaya bağlılık var, Atatürk ilkelerine bağlılık yok. Atatürk adı geçmiyor. Türkiye devleti ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Esnek bir hale getirip coğrafi özelliğe olanak tanırsanız bu ayrılmanın, bölünmenin başlangıcı olur.
Eski Meclis Başkanı Hüsamettin Cindoruk, AKP-PKK görüşmelerini sakıncalı bulduğunu ifade etti.
Hükümeti de devlet otoritesini de yıpratmaktadır.